Piçler ya. İkisi de burada yatıyormuş. Biri düşük.
Pizda ma. Derrière moi.
Oh, faut que je chasse, faut que je rechasse. Eh, faut que je rechasse. Non mais vas-y, mais baisse ta mère.
Evet arkadaşlar, selamlar tekrardan. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün izleyeceğiniz videoda D T R otuz sıfır altı ve Kastov L S W ikilisiyle oynadım. D T R otuz sıfır altının loadout'u bu şekilde arkadaşlar. Bir önceki videoda belirtmiştim. Jack Glasses Optik ile birlikte oynuyorum ben. İsteyenler tercihine bağlı, yani kişisel tercihine bağlı olarak Corio Eagle S takabilirler ama Corio Eagle S taktığınız zaman maalesef Jack Glasses Optik ile oynadığınız kadar stabil ve efektif bir loadout haline gelmiyor maalesef ki. Güncel loadout bu şekilde. Ben bu şekilde kullanıyorum. Siz de bu şekilde kullanmanızı öneriyorum. Kastov L S W hakkında şunu söyleyeceğim arkadaşlar. İnanılmaz derece O P ya da inanılmaz derece buff'lı bir silah değil. Onu söylemiş olayım. Hatta şöyle ki Static H V ile karşılaştığınız zaman eğer rakibinize siz önce sıkmaya başlamadıysanız muhtemelen öleceksinizdir. Ya da bütün mermilerinizin headshot gidiyor olması lazım. Onun dışında Static H V'yi alt edebilecek bir silah değil. Bu şekilde bu loadout ile oynuyorum ben. Bu loadout ile fire rate değeri inanılmaz derecede yüksek. Bu şekilde oynayabilirsiniz oynamak istiyorsanız. Ben sadece kamuflajını kasmak için oynadım ve YouTube'a da video çıksın diye oynadım. Merak edenleriniz vardı. Loadout'u bu şekilde arkadaşlar. Ben bu şekilde kullanıyorum. Oynamak istiyorsanız da bunu oynayabilirsiniz. Ben neden bu haliyle oynadım? Neden no stock ve neden bir Fire H C grip var? Movement değerlerinden dolayı arkadaşlar. Ben fark ettiyseniz D T R otuz sıfır altı ve Kastov L S W ikilisiyle aynı anda oynadığım için birini close range, birini long range şeklinde oynadığımdan dolayı burada biraz movement odaklı oynadım. Siz de eğer oynamak isterseniz bu loadout ile oynayıp deneyebilirsiniz. Dediğim gibi çok inanılmaz derecede O P bir silah değil. Mutlaka oynayın, lobiye hükmedin, herkesi vurun tarzında bir şey söylemeyeceğim. Çünkü öyle bir silah değil. Ben sadece sizlere video çıkması amacıyla oynadım. Dediğim gibi bir de kamuflajını kasıyorum. O sebepten dolayı kullandım. Bu build şekli arkadaşlar e, Tac Evolvere silahı için aslında daha efektif. Bu loadout'un aynısını Tac Evolvere'de kullanırsanız o aşırı derecede O P bir hal alıyor. Onu oynayabilirsiniz. Onun da videosunu çektim. Birkaç gün içerisinde YouTube'da kanalımda o da yerini alıyor olacak. Eğer o videodan da haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, yorumlarınız, beğenileriniz ve abonelikleriniz benim için çok kıymetli. Eğer videoyu beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamında gelmesi için de kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer videolardan da haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini basarak bildirimleri açabilirsiniz. Eğer oyunla ya da videoyla alakalı sormak ya da yorum yapmak istediğiniz bir şey varsa alttaki yorumlar kısmına yazarsanız hepsini tek tek okuyor ve cevaplıyorum. Arkadaşlar burada paylaşmış olduğum videoların çok yüksek bir çoğunluğu Twitch platformuna yapmış olduğum canlı yayınlardan çıkan kesitlerden oluşuyor. Eğer hala orada da beni takip etmediyseniz, ki YouTube sayfadan gelen çok fazla arkadaşımız var orada, canlı yayınlardan haberdar olmak için beni de Twitch platformuna gelip hem orada destekleyebilir hem de canlı yayınlardan haberdar olup bizimle sohbet etme, oyun oynama fırsatı yakalayabilirsiniz. Discord kanalımızın linki de aşağıda açıklamalarda mevcut. Oradan Discord kanalımıza gelerek birlikte oyun oynayabilecek arkadaşlar bulabilirsiniz. Şimdiden desteğini esirgemeyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Goddamn beautiful. Stuck that landing.
Lan oğlum.
Supply box U A V is on the way.
Roket gelmiş elime.
Mayın vardı. Lan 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 lan. Bana nereden bomba çakıldı?
Bir can da o. Dokun dokun.
Geliyor. Mermim yok. Oy. Ayıp değil değil mi?
Enemies dropping into the A O.
Yerdekini niye almadıysan ne kadar salaklık yapmış.
O ne lan? Kanka hasta mısın? Tut kanka.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
O.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Kral hoş geldin. Teşekkürler takibin için.
There are twenty-four enemies active. Kill them all. Gas is closing in.
Yok yedeğin yoksa al.
Bak.
Aha fight var lan.
Ha.
Bitch.
Varmış ama ya.
Aha.
Bu nedir lan? Yo. Hop arkam arkam arkam. Ben niye sniper?
Oh, the fucking bitches again.
Her şey elimde o vardı.
And M C P R because
Geldiler.
Yo.
Değiller artık, yoklar.
Armordayım kardeşim. Nereden attı onu?
Dur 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 dur.
O da burada. Yanıyor.
Gas is moving. The enemy is no longer tracking.
Yatıcı pezo.
Adam, adamlar geldi.
U A V is fuel.
Tle pork, what?
Mark remaining operators from that squad.
<laughs> Kje so prišli te?
Hunt them down. Resurgence window is ending.
<laughs> What dedi kaldı çocuk.
Watch your six.
Ben de buradalar sanıyorum.
Hostile cluster mine.
Cluster mine kurdu.
Cluster mine.
Dur dur.
Oba.
Losing ground. Move it.
No, maski.
Confirmed, and we located the rest of them.
What?
Bir tane aldım sadece.
Not a good time. Let's, let's.
Kendimi kaldırıyor. Stun yedi.
Marking the rest of them.
Aşağı atladı ya.
Atladı.
Δύο φορές.
Hop başkası bakıyor. Sanırım depo.
Crac.
Flash yedim.
Joker! Why so
Ay Burak.
Yok yok yok.
Canının düştüğünü gördüm. Biri bakıyor.
Helal. Sol var.
Why so
Gas is moving.
Ouais, du coup, je sais pas trop quoi faire parce que du coup, il n'y a pas de sous ici.
Ten left. All right, your squad's
Je l'avais pas vu, ce fils de pute, hein.
Şurada da başkası. O.
Caché.
Nereye kaçıyorsunuz kanka?
Biri bir şey attı.
Sol.
Armor yok.
Nice. Bir daha.
Oo. Aa canı yok canı yok. Gaza öldü sanırım o.
S D R.
Ah be.
Ben basıyorum, sıkıntı yok. Yani senin oraya gelecek biri.
Εγώ έχω double gas mask.
Alta girmiş olabilir.
For prize contracts, you'll earn more buck for your bang.
Last shot sex.
Bir can o.
Stop shooting, stop shooting, this is illegal.
Oğlum.
Yani ona lan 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 lan.
Ah, Michael Mayer.
Aa Burak. Burada yatıyor. Biri düşük. Piçler ya. İkisi de burada yatıyormuş. Biri düşük.
Squad's in the top five.
Öldü.
Μπαμπά, τώρα πέθανα.
Kapının arkasına yatıyor. Ya şurada kapak mapak yok mu ya?
En face.
Gas is inbound.
Non, non, non.
Advise you head to the safe zone.
Encore.
You got a lot of ground to cover.
Pizda Oh, faut que je recharge, faut que je recharge. Eh, faut que je recharge. Non, mais vas-y, mais baisse ta mère.
No targets left to kill.
Oy sonuncu da.
G G's. Tamam. Ben loadout kutusu gördüm, oraya gidiyorum. Mouse. Sol ileri.
Snipe gibi ses geldi de.
Aha.
O
Kral öleceksin mi artık? <laughs>
Kill confirmed. We located the rest of them.
adam harbiden niye öyle direndi o? O
twenty-five are still active in the A O.
Sol.
elleri o nasıl mayın kurmuş Totoş.
Ay.
Alttalar mı? Allah.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Sadece izliyorum.
Devamı da var ha.
Yan ev yan ev.
Hı hı.
Kapıyı mı? Sen mi girdin? Yok.
Aa, armor yok. Nasıl headshot değil abi bu, şaka mı? Bak adam öldürüyordu beni. Sniper'la. Abi o mesafeden de headshot bir zahmet ya.
Target down. Marking the rest of them.
Alttaydı.
Sende olması lazım şu an. Ya da çatıda. Yani çatıda muhtemelen.
Loadout drop headed your way.
O da attı.
Çık Can, tepe çık. Tamam da değil mi hala?
Valla atlama sesi geldi ama. Oy.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Biri atlamış da diğeri duruyor.
Kata nereyle?
Good work. Marked remaining operators from that squad.
Ben odata indim.
Hunt them down.
Arkadaşı burada yatmıyordur inş. İki tane odat. Onu yedin değil mi kardeşim?
Hı hı.
Yok. Nasıl ya? Bu mesafeden nasıl mermi tutturamadım ben onu? Hop. Tepede öbürü de.
Good kill.
Han är jättelåg den.
Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
Ha?
Büyüyü bassana Can.
Çatı indi. Gibi. Benim üstümde biri.
Kan de vara så snabba på döden?
Tac map to hunt down the rest of them.
Gibi. Tam basıyorum karşım. Armor da yok vallahi bırak. Oo. Nasıl öldün ya?
Uno a terra, eh, però non mi ha dato gol.
Bir saattir onu kovalıyorum.
Bu
Bulamadım.
taraf bastı ama.
You got gas moving in.
Topu da kullanmadım ben. Kaldırsana işaret.
Other squads outside the safe zone.
Oho!
Oy.
Can son mermi attın adama, biliyorsun değil mi?
Hell of a job.
<laughs> Ama sana verdi. <laughs> Niye takılıyor bu? Lan lan lan.
Can uzaksın değil mi? Ha iyi.
Keep your eyes up for prize contracts.
Dokun dokun.
You'll earn more buck for your bang.
Sen yedi. Geliyor.
Biriz.
Tık attı.
Çaldı.